Evet arkadaşlar, bundan bir önceki videoda size temel seviye piezoelektrik bilgisi vermiştim. Piezoelektrik nedirden bahsetmiştim. Şimdi sizlere temel seviye bir piezoelektrik devresi ile lamba nasıl yakılır ve bu devreyi ayakkabıya nasıl en temel şekilde entegre edebiliriz onu göstereceğim. Şimdi malzemelerim şu şekilde. Bir adet led, iki adet crocodile, şöyle iki adet de piezo diskim var. Bunlar yirmi beş milimetre, yirmi beşlik, yirmi beş milimetrelik.
Hı hı.
Şimdi bunları öncelikle iki farklı yerden açıyoruz ve topuğumuza getiriyoruz. Neden topuğumuza getiriyoruz? Çünkü, e, biz buradan yürürken uyguladığımız basıncı en iyi topuktan alabiliyoruz. Ve topuk bölgesi daha geniş olduğu için entegre etmemize daha kolay oluyor. O yüzden topuk bölgesine koyuyoruz. Topuk bölgesine koyduk. Şimdi tabanı kapatıyoruz. Şimdi temel olarak şöyle göstereyim istiyorsanız çalışıp çalışmadığını. Yaklaştır. Şimdi aynısını alıyoruz ve ayağımıza deniyoruz şimdi. Evet, şimdi ayakkabımızı normal giydik. Devremiz içeride. Elimizde sadece crocodile ve led yanıyor. Led tutuyorum daha doğrusu. Şimdi Şimdi bu devre çok basit. Direkt olarak piezoda ürettiğim elektriği L E D'e veriyorum. Bir sonrakinde ee, şöyle Arduino üzerinde kapasitörlü bir devre kurup kapasitörle bu elektriğin nasıl biriktirilip kullanabileceğini göstereceğim. Teşekkür ederim. İyi günler.